Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. ETS2'de otobüsle oynamayı sevenler fakat böyle boş boş gitmeyi sevmeyenler. Tam size göre arkadaşlar bir mod var. Şöyle söyleyeyim, yani işte otogardan yolcu taşıyıp diğer otogarlara yolcu bırakmayı sevenler, tam size göre bir mod. Aranızda illaki bilenler vardır ama bilmeyenler için ben bir kez daha bu modu size şöyle hemen ufaktan mod hakkında bahsedeceğim. Nasıl olacağını size arkadaşlar göstereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar normalde mod 1.41 için ama 1.42'de de sorunsuz çalışıyor. Haberiniz olsun. Açıklamada linki olacak arkadaşlar. Onu normal indiriyoruz ve içinden çıkan iki tane SCS uzantılı dosyayı işte belgeler ETS2 ardından mod klasörüne atıyoruz ve sağ tarafa aktif hale getiriyoruz. En üstte olacak olan mod base dosyası, altta da Passenger Europa 1.41 modu olacak. Yani en üstte base, altta da Passenger Europa 1.41. Sıralaması böyle. Ardından arkadaşlar oyunumuzu açtık, profilimizi açtık, girdik. Ve bakın hemen şöyle bir haritayı açayım. Arkadaşlar normalde mod otogardan yolcu taşıma modu haritanın sadece Avrupa kısmında oluyor. Yani burada böyle çalışıyor. Şu bölgede çalışıyor. Yani isterdik tabi Türkiye'de olsun ama orada maalesef olmuyor. Ben şu an bakın Bari'deyim. Bari'de tam otobüs garındayım. Şurada. Zaten harita üstünde arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın mesela buraya geldim. Pescara. Bakın şu otobüs durağı. Bazı yerde otobüs durağı var. Bazı yerde de otobüs garı var. Otogarı var yani. Bunları size söyleyeyim. Mesela Roma'da yine otobüs durağı var. Her neyse bunlar siz bakarsınız. Şimdi bu hemen işte otobüsü alayım gideyim gara yolcu alayım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öncelikle ben bir açayım oyunumu sür diyeyim. Of, çok ses var. Bakın şu anda gardayım. Otogarında. Otobüsler burada bekliyor. Gördüğünüz gibi. Benim otobüsüm de bakın burada. Irizar i8. Pamukkale yaptım bugün şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi buradan yolcu almak için öncelikle araca bir dorse bağlamamız lazım. Yani o yükü, yolcuyu almak için. Bunun için de yeniden çıkalım buradan. Bir de bu dorseyi daha rahat bağlamak için otobüse arkadaşlar öncelikle kendinizi bulunduğunuz yerde bir garaja atın. Yani mesela Bari'den otobüs durağından gelelim garaja biz. Git diyelim.
Çünkü diğer türlü o dorseyi aldıktan sonra bağlamak bazen zor oluyor. Takılıyor makılıyor derken olmuyor. O yüzden en güzeli, şimdi gara geldim ben. Bakın şu an gardayım. Şimdi yeniden çıktım. Dorse alımı diyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu 4 tane burada dorse var. Bunlardan bir tanesi şu galiba olması lazım. Sadece şehirler arası ve daha kısa mesafe olanıydı. Bir de turist. Bu modda arkadaşlar daha uzun mesafeli yolları seçiyor, size sunuyor. Birisi kısa mesafe, biri de uzun mesafe. Bunları da bilmiyorum. Bunlar hani bakarsınız arkadaşlar. Denersiniz. Ben şimdi kısa mesafeyi alayım. Mesela Intercity M diyor. Satın al diyorum. Ardından Bari garaja yolluyorum. Devam diyorum. Şimdi yeniden arkadaşlar dosya yöneticisine geldim. Şu an zaten aracım garajda olduğu için burada tablo görünümünde en altta benim dosyam. En sonki aldığım dosya. Evet arkadaşlar bunu kullan diyorum. Şu an ben Bari'deyim. Dosya da orada. O yüzden direkt kullan diyorum. Ve direkt bağlandı arkadaşlar. Yani bir daha siz işte elle manuel oraya gidip de bağlamanıza gerek yok. Direkt bağlandı. Sür diyelim. Bakın şu an hazırım. Artık dosyam bağlandı. Şimdi otobüs garına gidelim. Kısa mesafe zaten, uzun mesafe bir yol değil. Bakın burada otobüs garları böyle dedim. Şu ikon. Diğerleri de normal durak ikonu. Ben burayı işaretleyeyim. Hemen ufak bir mesafe. Şöyle Irizar i8'de gidelim yolcu almaya.
Güvenli yolculuklar.
Haydi bakalım.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Şimdi gideceğiz gara. Orada çeşitli yerler arkadaşlar yolcu olacak. Onları siz otobüslerle yolcu taşıyabilirsiniz. Herhangi bir otobüs fark etmiyor. Ama dediğim gibi önemli o dorse ikiye ayrılıyor. Bir uzun mesafe, bir de kısa mesafe için. Ben şimdi bilerek kısa mesafeyi aldım. Bugün de böyle Irizar'la Pamukkale seçtim. Siyah böyle yaptım. Gidelim bakalım gara.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Hadi be, kırmızı yandı bize.
Sağa dönün.
Yani keşke modlu haritada olsa ama orada olmuyor. Hatta biliyorsun bu otogar ve yolcu modunun arkadaşlar ücretli olanları da var. Ki bende de var yani o. Normalde. Yani bu ücretsiz bir mod. 1.41 modu ama sorunsuz çalışıyor şu an 1.42'de arkadaşlar. Oyunun sadece Avrupa kısmında aktif. En azından böyle boş boş gitmektense direkt yolcuyu alıp gideriz. Hem de gardan yani. Bazı modlar var. İşte şirketten alıyorsun modu. Yani yolcuyu ne alaka? Şu an hızlı gidelim birazcık. Hatta kırmızıda geçeceğim direkt. Yani mesela otogarlar önemli. Çoğunda otobüsler oluyor böyle içinde. Bazıları büyük, bazıları küçük.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Bazıları sadece otobüs durağı. Şehirden şehire değişiyor yani.
Sola dönün.
Hadi be abi. Durma. Bizi bekliyor yolcular. Az kaldı, geldik.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Abi ne yapıyorsun dostum? Evet, geldik gara. 1.40 ve 1.41'de çalışan bir yine videomuz vardı arkadaşlar.
Sağdan devam edin.
Yolcumuz diye ama o normal şirketten değil yolcu alma. Bu kez bu mod direkt otogardan alıyorsunuz modu.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Evet, biz şimdi gara gidelim bakalım.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sağa dönün.
Arkadaşlar geldik. Az önce bakın bulunduğumuz yer burasıydı. Aman çarpmayalım bir dakika. Bakın direkt burada yolcuyu alabileceğimiz ikon burada. Çoğu otogarda servis de var. Şimdi arkadaşlar Enter'a basıyorum. Ve bu kez yük piyasasında artık bende dosya olduğu için arkadaşlar yük piyasasından geliyorum. Ve bakın hep kısa mesafe böyle.
Biraz daha şöyle uzun. Ama genelde kısa mesafe. Çünkü niye? Ben alırken dosyayı kısa mesafe olan aldım. Diğer dosyalar daha büyük, daha uzun mesafeli yollar diyelim. Ben şimdi rastgele bir tane alayım. Mesela ne yapıyor? Uzun mu olur? Toronto'ya alalım 70 kilometre. Alalım bakalım. Gar mı? Otobüs falan bilmiyorum. Bakın yolcular arkadaşlar buraya hemen geldi. Direkt şöyle alalım. Kapıyı açalım arkadaşlar. Enter diyelim. Tabi içine yolcu görünmüyor ama şu an dolduruyor.
Yola koyulalım. Sorun değil. Yeni rota ararım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık yolcular geldi içine. Hazırız. Rizar'la şöyle ufaktan çıkalım yolumuza. Hatta bir haritayı açayım. Size göstereyim arkadaşlar nereye gideceğimizi de. Bakın Bari otogardan çıkıyoruz ve gidiyoruz. Taranto burası otobüs durağı. Bak şu ikon otobüs durağı. Yani gideceğimiz yer otobüs durağı. Kısa mesafe. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel. Gel, gel, gel. Siyah da iyi gitti yalnız ha Pamukkale'ye böyle. Rizar'a. Şimdi gardan çıkalım.
Size yeni bir rota bulalım. Düz ilerleyin.
Evet.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Allah, böyle hiçbir yer görünmüyor yalnız. Ben yine eski halimi alayım abi de.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Yani otobüste boş gitmeyi sevmeyenler için, bilmeyenler için bence güzel bir mod. Ama bir kez daha söylüyorum. Oyunun normal Avrupa'sında orijinal map'inde aktif.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
İşte Türkiye'de baktım, denedim. Böyle bir şey olmuyor. ProMods'ta olur mu? Denemedim.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Denemekte fayda var. İsteyenler deneyebilir. Sadece dediğim gibi arkadaşlar base modu en üstte olacak.
Sağa dönün.
Onun bir altında da işte neydi? Passengers Europa 1.41 olan mod olacak. Mod 1.41'de ve 1.42'de çalışıyor sorunsuz halde. Şu an gördüğünüz gibi.
Bu arada Irizar i8 arkadaşlar biliyorsunuz 2 yıl önce çıkmıştı. Tabii şu an hala erken erişimde, ön satışta. Genel paylaşım. Belki çıkacak ya da birkaç gün içinde çıkabilir. Ücretsiz olarak. Yeşil yanmışken hemen geçelim. Allah artık geçtik inşallah ya. Ceza yazmazlar bize. Teknobüs.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Taranto. Yani bu aracın tabelası hiç gözümden kaçmadı.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
HKN Hakan galiba. Hakan Terzi'ye buradan selam olsun.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Nasıl bir yol arkadaş böyle? Yılan gibi.
Yani normal firmadan yolcu alıp da gitmek pek hoş olmuyordu şirketten. En azından bu direkt otogardan yolcu alıyorsun ve başka bir gara veya durağa bırakıyorsun. Kısa veya uzun mesafe. Ama dorseyi işte direkt benim yaptığım gibi yapın ki direkt bağlansın. Aksi halde bir daha kendiniz işte oraya dorseyi almak için gideceksiniz. Bayağı bir uğraşabilirsiniz. Hatta otobüs böyle zıplayabilir bir anda bağlanmayınca. O yüzden en sağlıklısı benim yaptığım gibi. Önce gideceksin garaja. Sonra dorseyi alacaksın. Ardından o olduğun garaja. Ardından da bağla deyip direktmen dorse bağlanacak.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Maşallah maşallah, trafiğe bak.
Şimdiki çıkışı kullanın. Düz ilerleyin.
Evet, Taranto'ya artık geldik. Son 10 kilometre kaldı.
Düz ilerleyin. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Soldan devam edin.
Düz ilerleyin. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Hadi bakalım, döndük geldik. Bakın arkadaşlar, otobüs durağı.
Sağ sağda varış noktasına ulaştınız.
Burada gar olmadığı için otobüs durağına geldik. Biraz şeye çıktık ama kaldırıma doğru. Şöyle arkadaşlar. Direkt motoru durduruyorsunuz ve yükü bırakıyorsunuz. Olay budur arkadaşlar. Otogar'dan yolcu taşıma modu bu şekilde. Sizler de böyle gardan gara veya duraktan durağa yolcu taşıyabilirsiniz. Bakın yeniden bir daha yolcu almak için şöyle geri gelip arkadaşlar buradan yine yolcu alabilirsiniz buradan. İkondan. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.